Bölge halkıyla ile nasıl iletişim kurabileceğinizi anlatan küçük bir broşürümüz var. İşte bu. Ama o sınırı geçtiğiniz zaman şunu aklınızdan sakın çıkarmayın. Gideceğiniz yerler Müslüman bir ülkenin toprakları. İslam dini diğer dinlere pek benzemez. O kendine özgü kanunlar olan başka bir dünyadır. Yaşam ve ölüm kavramları farklıdır. Gerçek bir Müslüman savaşarak ölmekten korkmaz. Çünkü kafirlerle savaşırken ölürse yani bizimle bu dünyada sahip olmadığı her şeye sahip olacağı cennete gideceğine inanır. Orada su, her tür meyve sayısız güzellikler ve iyilikler vardır. Müslümanların kadınlara bakış açısı da ayrı bir konudur. Kadın bir Müslümanın evindeki en önemli şey yani haramdır. Harem kelimesi de buradan gelmektedir. Bu kelimenin diğer bir anlamı da yasak ya da dokunulmazdır. Müslüman bir kadına yan gözle bakmak haramdır. İçinde cinsel çağrışım olan her şey haramdır. Hepinizin alışık olduğu bir hareket bile olsa bir Müslümana kaba bir hareket yapmak haramdır. Bu yüzden de bir Müslümandan bir kurşun yiyebilirsiniz. Diğer yandan Müslümanlar evlerini asla kana bulamak istemezler. Köylerine girdiğiniz an onların misafiri sayılırsınız. Kafir bile olsa bir misafiri öldürmek haramdır. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Köylerinde olduğunuz sürece güvendesiniz demektir. Ama o köyün dışına adımınızı attığınız anda... ...beş dakika önce oturup çay içtiğiniz ev sahibiniz... ...sizi arkanızdan vurabilir. Çünkü bir kafiri öldürmek büyük bir şereftir. Cennet yolunda atılmış bir adımdır. Bunları senin iyiliğin için anlatıyorum Asker Ay! Ah! Ah! Evet Afganistan Pek çok ulusun yaşadığı bir ülkedir Yanet olsun 20'den fazla etnik grubu içerisinde barındırır Tacikler, Türkmenler, Özbekler ...Pakistan sınırı yakınında da Paştunlar... ...batıda da... ...Hazar Türkleri ve Moğollar yaşamaktadır. Aslında Hazar kelimesinin Türkçe'de birçok anlamı bulunmaktadır. Ne oldu yoksa bu anlattıklarım senin ilgini çekmedi mi asker ha? Yani... ...yeterince... ...ilginç değil mi ha? Komutanım... ...kimi öldürdüğümüz o kadar önemli mi? tarih boyunca hiç kimse Afganistan'ı ele geçirmeyi başaramadı. Hem de hiç kimse.